Selamlar. Bu videomuzda Google'un yeni çıkarmış olduğu Nano e, Banana adlı yapay zekayı inceleyeceğiz. Nano Banana e, görsel oluşturmamıza yarayan bir e, yapay zeka arkadaşlar. E, bir yandan Nano Banana, bir yandan da ChatGPT'nin oluşturduklarını karşılaştıracağız. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi ekranım geldi. Ee, burada gördüğünüz üzere bir tarafta e, Gemini, bir tarafta ChatGPT var arkadaşlar. Bu Gemini gördüğünüz Nano Banana burada var. Daha ilk açtığımda hatta bana bir şey geldi, pop-up geldi şu ekrana. İşte Nano Banana'yı e, kullanın falan diye. Ben de hemen bu şey pop-up'ı görür görmez size bir video olarak çekeyim dedim arkadaşlar. E, o zaman başlayalım. İlk olarak mesela yazdıralım, e, Gemini'ye yazdıralım. E, Nano Banana arkadaşlar çok yeni çık-, daha yeni yeni çıkmış bir e, yapay zeka şeyi aracı. Çünkü e, Nano Banana'nın çıkalı daha bir e, kaç birkaç hafta falan oldu herhalde. Bu nedenle e, daha yeni yeni gelişmeye başladı. E, geliş, yeni yeni gelişmeye başladığı için de e, görüntüleri tam olarak oluşturamayabilir ama e, biz bir şekilde oluşturacağız arkadaşlar. Yani test edeceğiz bu videoda. Burada gördüğünüz ChatGPT, yani Gemini var arkadaşlar. E, mesela buraya diyelim ki e, bana bir insan çiz. Hatta bunu biz Translate'e çiz-, yazdıralım, daha iyi yazar. Şuradan bana bir insan çiz. E, bana e, Titanic, Titanic, Titanic'in, Titanic'in şöyle yazamıyorum bir türlü. Titanic'in batış batışını simüle eden bir resim çiz diyelim mesela. Nasıl çizecek? Hatta bir kontrol edelim. Bana Titanic'in batışını simüle eden bir resim çiz. Tamam. İlk olarak Nano Banana'ya çizdiriyorum. Ve ardından ChatGPT'ye çizdiriyorum. Ve hemen ikisi de oluşturmaya başladı arkadaşlar. Şuradan kamerayı bir şey mikrofonu biraz yaklaştırayım. Ee, bu biraz ChatGPT biraz uzun sürüyor arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ya bayağı güzel çizdi. Yani şurada işte e, kaçmış insanlar, yüzlerindeki o panik, o panik. Ondan sonra geminin şuradaki dalgalanmalar, e, hepsinin şeyini güzel yapmış arkadaşlar. Şöyle hemen bir normalleştireyim. E, ChatGPT daha çizemedi arkadaşlar. Biz o zamana kadar Gemini'ye öbür şeyimizi yazdıra duralım. Mesela diyelim ki e, bana sahilde e, yürüyen bir adam yan e, omzunda da bir baykuş çiz diyelim.
Hemen bunu çizdirelim. Evet, Gemini arkadaşlar hem hızlı çiziyor hem e, güzel çiziyor arkadaşlar. Bu nedenle Gemini bu konuda daha şey ChatGPT'ye göre daha güzel olduğunu düşünüyorum. Hmm. Gördüğünüz üzere bayağı da gerçekçi olarak çizdi arkadaşlar. Şu baykuş, şurasına yansıyan ışık, ondan sonra yürüdüğü yerlerin böyle çukur olması vesaire vesaire. Bayağı güzel çizdi arkadaşlar. Düşündüğümden bayağı güzel çizdi. Şunu yüz yapayım. ChatGPT'de az kaldı arkadaşlar çizmesine. Şöyle bir şey yapalım mesela Gemini'ye. Bana Nano Banana'yı simgeleyen bir logo çiz diyelim mesela. Bakalım ne çizecek. Üçünü de çizdirmiş oldum ama Gemini'ye. Nano Banana'ya. Evet arkadaşlar. Ee, sonra neredeyse çizdi arkadaşlar. Bu da çizdi. Gördüğünüz üzere böyle bir şey çizdi. ChatGPT ama da yavaş çizdi arkadaşlar. Biraz sıkıntılı. Bu üç resim çizdi. ChatGPT daha birini çizemedi arkadaşlar. Ee, ondan sonra mesela başka ne çizdirebiliriz? Bilal Uygur YouTube kanalına uygun bir resim çiz. Resim çiz diyelim. YouTube kanalını andıran diyelim hatta. Sonra bunu Gemini'ye tekrar çizdirelim. Ve çizdi. Bu daha çok böyle ressam tablosu e, benzeri çizmiş arkadaşlar. Şöyle yaklaşırsam. Ama bayağı da güzel çizmiş arkadaşlar. Şimdi buna şu Bilal kanalımı andıran bir logo çizmesini istedim. Bu böyle çizdi. Açıkçası bu logoyu pek beğenmedim arkadaşlar. Ee, fark etmez diyelim. <clears throat> Ee, bu dört tane işte resim bitirdi. Bu hala bitir birincisini şey yaptı. Profil resmi diyelim hadi. Bakalım ne tarz bir şey çizecek.
Ee, ChatGPT'den pek bir beklentim yok açıkçası çünkü hem uzun sürede çizip hem böyle kötü çizmesine göre pek bir beğenmedim açıkçası da bu iki resim niye bu kadar birbirine benziyor ya? Şuna baksanıza arkadaşlar. Bakın. Tak. Sadece şu şeyden burada bir tane var. Burada dört tane var. Su daha böyle dalgalı olmuş bunun gibi biraz. Bu biraz şey olmuş böyle. Nasıl diyeyim, dalgasız olmuş ama bu, burada biraz daha dalgalı çizmiş. Yani nasıl diyeyim, ikisi de aslında güzel çizmiş. Bu daha çok böyle e, tablo tarzında çizmiş. Bu daha çok gerçekçi tarzında çizmiş. İkisinin de kendine has şeyleri var arkadaşlar. Bu hemen çiziyordu. Evet. Bu onu çizene kadar arkadaşlar biz buna bir şeyler oluşturmaya devam edelim mesela. Ee, diyelim ki roket, rokete binmiş bir kedi. Bir kedi yapsın mesela. Bu aslında benim e, şeyime göre daha güzel çizmiş diyebilirim. YouTube kanalıma göre şundan daha güzel diyebilirim. Ve buna şunu yazdırdım. Yani arkadaşlar ben bu tarz şeyleri logo olarak kullanmayı pek sevmiyorum aslında. Daha çok benim yüzümün olduğu e, resimleri daha çok seviyorum ama bu da tadında olmuş diyeyim. Ve gördüğünüz üzere tatlı bir tane e, logoyu çizdi. Yani Gemini'nin bu tarz konularda bayağı ileri seviye olduğunu düşünüyorum. Yani sohbet yazma hızı da bayağı hızlı. Mesela gelsem şunu kapatsa mesela e, bana e, diyelim ki kediler hakkında bilgi ver diyelim. Yazış hızı çok hızlı arkadaşlar. Göreceksiniz hemen. Hemen düşünüyor. Ta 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 tak hepsini yazıyor böyle hızlı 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 yazıyor. Ama ben bunu buraya buna yazdırdığım zaman bana kediler hakkında bilgi ver dediğim zaman bu biraz düşünüyor. Düşünüyor, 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 düşünüyor. Gemini kadar falan düşünüyor. Ve bu bayağı, bu da bayağı hızlı yazdı ama bu ya bu daha çok yazdı arkadaşlar. Yani şunun karakter sayısıyla bunun karakter sayısı farklı. Bu en az bu böyle duruyor, düşünüyor, ondan sonra her şeyi hazırlıyor, ondan sonra tak ekrana yolluyor. Ama bu e, düşünüyor, düşündüğü düşündüğüden düşündükten sonra da hemen tak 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 alta doğru yazdırıyor. E, bu benim daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Burada Pro, Pro versiyonu var arkadaşlar bunun. Mesela e, Pro versiyonunda Nano Banana'yı burada da kullanabiliyoruz. Mesela ben buradan gelseydim Titanic şeyini tekrar yazdırsaydım. Ee, şuradan.
Şunu tekrar yazdırsaydım. Bu, bu defa yine güzel yazdıracak öncekine göre. Çünkü bu hem pro olduğu için e, daha güzel yazdıracağını düşünüyorum. Bunun bir de e, daha üst seviyesi varmış. Ama yani bence yani siz bu yapay zekayı işinizde profesyonel olarak kullanıyorsanız e, almanızı tavsiye ederim. Ama eğer e, profesyonel olarak kullanmıyorsanız almanızı pek tavsiye etmem. Yani normal e, Gemini bile iş görüyor. Gördüğünüz üzere e, güzel çizdi bunu da. Yani şu üstteki, şu öbürüne göre daha güzel çizdi diyebilir miyim? Şöyle bakarsam açıkçası şunu da hemen şuradan alıp açıkçası arkadaşlar aynı çizmiş ya neredeyse. Ama bakın sadece bunda bir tane şey var. Bunda iki tane varmış. Onda üç tane var arkadaşlar. Böyle küçük küçük farkları var. Onun dışında hiçbir fark yok. Ama Nano Banana'da yeni çıkmış olmasına rağmen gayet güzel çiziyor arkadaşlar. Yani hmm, daha da gelişeceğini düşünüyorum. O zaman e, bir sonraki videoma kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.